Arkadaşlar bugün Egg Wars oynuyoruz. E, Bed Wars boş verin. Ee, evet arkadaşlar, bugün Minecraft şey oynuyoruz işte. Ya anlayın siz, ben söyleyemiyorum ya. Bir dakika lan, adam geliyor. Okum varsa ok alayım diyeceğim. Lan adam nerede? Heh. Lan. Pislik. Evet arkadaşlar, şu an benim için keyifli geçiyor. Bilmiyorum sizin için nasıl geçiyor. Hani bu video kesinlikle bugün gelecek. Yani şu an tarih size gözükmüyor biliyorum. Ne rengiz? Sarı. Sarı gelmese şaşardım zaten. Blok. Bir dakika arkadaşlar. Efendim? Geldim arka. Bu ne lan? Galiba adam şurada öldü.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan sen? Yatağı da kırdı. Değil mi? Yatağı kırdı mı bu? Yok, kırmadı. Benimle uğraşıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Bed Wars değil de Among Us oynayalım. Ama sizi bekletmeyeyim. Let's go. Oynayacağız. on saniye sonra oyunumuz başlayacak. Eğer Far Cry istiyorsanız yoruma Far Cry yazın. Far Cry üç. Yani Far Cry üç. Ben masum bir köylüyüm. Bana vurmayın. O sağ tıkla diyor. Alt, alt kata in diyor. Beni alt kata indir. Altı. He, iki altın istiyor. Ver buradan altınları. Oha, üç tane altın var. Alt kata inmek istiyorum. Biz buradayız. Keşke inmeseydim demeyeyim. Açın kapıyı. <gasps> Pislik katil. Pislik.
Eğer katil çıkarsak bir tane Discord intro çekiliş. Hamide çıkıyormuşuz. Tamam o. Katil misin? Doğru söyle. Kapattım kapıyı, kimse gelmez. Bu arada internet... Lan kapıyı açtı ya. Kanka sen... Bir dakika. Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bu son oyunumuz bu arada arkadaşlar. Eğer ee, katil çıkarsam sonucumuzda bir aylık V I P, V I P üyeliği. Ya da şerif çıkarsak. Masum. Ben bir masum. Bu arada masumu bilerek demedim yani. Öylesine salladım masum diye. Şurası nasıl bir yer acaba? Arkadaşlar bakın. Burası. Bir dakika lan. Ha. Hey katil. Beni seviyorsan öl. <laughs> He seni seviyorum. Altın mı? Ne oluyor lan?
Lan adam öldü. Sola git diyor. Gittim. Katil. Altın. Bu arada arkadaşlar SonOyuncu şifrenizi kimseye kullanmayın. Kim kaptı lan? <gasps> Aa. Neyse arkadaşlar. Öbürkü videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Bay bay.